Dün gece yarısı Donald Trump kendi sosyal medya platformu üzerinden İran'ın uranyum zenginleştirme tesislerine başarılı bir saldırı gerçekleştirdiklerini doğruladı. Bildiğiniz gibi Donald Trump 2 haftalık bir süre vermişti. Fakat bu süre beklenmeden hafta sonu hemen hızlı bir şekilde bu saldırının gerçekleştiğini gördük. Orta Doğu kaynamaya devam ederken bir yandan da yatırımcılar olarak Fed'in faiz indirimlerine başlamasını bekliyoruz. Ama şu anda gelinen tabloda işler iyice karmaşıklaşmaya ve karışmaya başladı. Bugünkü videoda petrol fiyatlarının mevcut durumunu ve önümüzdeki süreçte enflasyona nasıl etkilerinin olabileceğini ve bunun biz faiz indirimi bekleyen yatırımcılar için ne anlama geldiğini konuşmak istiyorum. Yeni videoya hoş geldiniz. Bildiğiniz gibi İran ve İsrail arasındaki gerginliğin ilk çıktığı günden beri aslında herkesin kafasındaki en büyük tedirginliklerden, korkulardan bir tanesi İran'ın Hürmüz Boğazı'nı kapatması. Hürmüz Boğazı şu anda dünya petrol ticaretinin %20'sinin üzerinden geçtiği bir boğaz. Dolayısıyla bu boğazın bir şekilde savaşa konu olması ve petrol ticaretinin aksaması dünyayı en çok tedirgin eden noktalardan bir tanesi. Şu anda mevcut durumda dünyanın mevcut petrol talebi günlük yaklaşık 100 milyon varil civarında ve Hürmüz Boğazı'ndan bunun %20'si yani 20 milyon varil petrol bu boğazdan geçiyor. Şimdi spesifik olarak İran'ın üretimlerine baktığımızda yaklaşık 1.7 milyon varil ile 2 milyon civarı bir üretimi var İran'ın ve savaş başladığından beri bu üretim yaklaşık 100 bin varil civarlarına düşmüş durumda. Yani dünyadaki petrol talebinin %2'sini karşılayan İran'ın mevcut üretimi şu an ciddi anlamda düşmüş durumda. Elbette %2'lik üretim çok yüksek görünmüyor olabilir ama tabii ki insanların kafasındaki temel korkulardan bir tanesi bu üretimin dışında bir de Hürmüz Boğazı'nın kapatılması ve buranın tehlikeye girmesi. Goldman Sachs ve Deutsche Bank'ın tahminlerine göre Hürmüz Boğazı ile ilgili yaşanabilecek krizlerin petrol fiyatlarını yaklaşık 120 dolarla 160 dolar seviyelerine kadar çıkarması bekleniyor. Bu da gerçekten çok ciddi bir oran. Yine Oxford Economics'in çalışmasına göre petrol fiyatlarındaki her 10 dolarlık değişimin Amerikan enflasyonuna yarım puan eklediği ölçülmüş. Yani bunu şöyle düşünebilirsiniz. Şu an yaklaşık 75-80 dolar civarlarında petrol fiyatları 120 dolar seviyelerine çıkması halinde bu Amerikan ekonomisine 1,5-2 puanlık bir enflasyon artışı olarak dönecek anlamına geliyor. Dolayısıyla bu da gerçekten Amerikan ekonomisi için ciddi sıkıntı. Bildiğiniz gibi geçtiğimiz hafta Fed'in bir faiz kararı vardı ve Fed bu toplantıda faizleri bir kez daha sabit tutmaya karar verdiğini paylaştı. Piyasadaki yatırımcılardan da bu konuda bazı tepkiler yükseldiğini gördük. Fakat şu anda içinde bulunduğumuz duruma baktığımızda aslında bu kararın biraz mantıklı göründüğünü de itiraf etmem gerekir. Zira bu İran ve İsrail arasındaki gerginliğin bir nihayete ulaşması ve bir sonuca bağlanması Fed'in önünü daha rahat görebilmesini sağlayacaktır. Zira en son paylaşılan CPI verisinde Enflasyonun bir nebze olsun o düşüş eğiliminden tekrar böyle yataya bağladığını görmüştük. Dolayısıyla bu belki de Fed'i korkutuyor olabilir. Üzerine bir de bu petrol krizi bindiğinde işler daha da karmaşık, daha da içinden çıkılmaz bir hale gelebilir. Açıkçası şunu söylemem gerekiyor. Evet, 2025 yılı içerisinde faiz indirimlerinin gelmesini bekliyoruz ama bu İran-İsrail gerginliğinin büyümesi ve bu meselenin belki de Hürmüz Boğazı krizine dönüşmesi gerçekten işleri içinden çıkılmaz bir hale dönüştürüp faiz indirimlerinin 2026'ya ertelenmesine sebep olabilir. Bakın şunu iyi bir şekilde anlamanız gerekiyor. Öyle petrol deyip geçmeyin. Petrol dünyanın en önemli ekonomik asetlerinden bir tanesi. Üretim girdilerinde, bu ürünlerin taşınmasında birçok yerde petrol kullanılıyor. Dolayısıyla petrol fiyatlarındaki artış enflasyonu doğrudan etkileyen çok önemli bir varlık. Dolayısıyla buna dikkat etmemiz, önümüzdeki süreçte bunu takip etmemiz gerekiyor. Bakın bir diğer önemli nokta da önümüzdeki hafta çarşamba günü açıklanacak olan petrol stoklarındaki değişim. Amerika'dan gelecek bir veri. Her çarşamba açıklanan bir veri bu ama önümüzdeki hafta belki de birazcık daha önemli olacak bu veri. Çünkü geçtiğimiz hafta açıklanan veri de oldukça negatif bir veri gelmişti ve grafiğe de bakacak olursanız zaten petrol stoklarının ciddi anlamda düştüğünü gözlemlemiştik Amerika tarafında. Bu düşüşün devam etmesi iki sonuca bize ulaştırıyor. Bir tanesi ya petrol talebinde ciddi artış olduğunu gösteriyor ya da petrol arzında bazı sıkıntılar olduğunu gösteriyor. Ki içinde bulunduğumuz duruma bakacak olursak ikinci seçenek biraz daha mantıklı görünüyor. Dolayısıyla önümüzdeki hafta bu verinin nasıl geleceği önemli. Şu anda eksi 7 milyon varillik bir beklenti var. Fakat bu verinin nasıl geleceği de önemli olacak. Dolayısıyla çarşamba günü gelecek olan bu veriden aslında petrol ticaretinin nasıl gittiğini ve önümüzdeki süreçte nasıl ilerleyeceğine dair de önemli ipuçları alıyor olacağız. Bakın dünkü saldırıdan sonra İran tarafından da açıklamalar geldi. İran buna karşılık vereceklerini, artık Amerikan hedeflerinin de onların hedeflerinden biri olduğunu paylaştılar. Dolayısıyla hani içinde bulunduğumuz tablo gittikçe karmaşıklaşıyor derken bunu kastediyordum videonun başında. Şu anda Amerika'nın da savaşa dahil olması ve önümüzdeki süreçte bir barış ortamının oluşmaması halinde biz yatırımcılar için de risklerin yavaş yavaş daha da artmaya başladığını söyleyebiliriz. Cumartesi günü paylaştığım videoda hafta açılışı ile birlikte petrol fiyatlarının 81 dolar seviyelerine kadar yükseliş gerçekleştirebileceğinden bahsetmiştim. Özellikle bu dün gece gerçekleşen saldırıdan sonra ben bu ihtimalin birazcık daha artmış olabileceğini düşünüyorum. Bakın şunu da söyleyeyim. Donald Trump bu saldırıyı gerçekleştirdiklerini duyurduktan sonra artık barış zamanı diye de bir not eklemişti paylaşımına.
Dolayısıyla bu da ilginç bir konu. Yani Trump bir an önce olayların çözülmesini istiyor. Bir yandan İsrail'in hoşuna gidecek, onların işine gelecek adımlar atarken bir yandan da bir an önce bu İran'la aralarındaki gerginliğin son bulmasını da istiyor. Yine dün gece Twitter'da bir yorum görmüştüm. Acaba bu Elon Musk'ın iddia ettiği gibi işte ellerinde Trump'ın kaseti mi var falan filan gibi bir paylaşım görmüştüm dün Twitter'da. Açıkçası insanın aklına böyle şeyler geliyor. Yani bu Trump hem İran'la savaşmak istemiyor, bir barış istiyor ama aynı zamanda İsrail'in de istediği gibi İran hedeflerini vuruyor. İlginç bir durum. Benim de temennim bir an önce bu olayın barışa bağlanması. Ama dediğim gibi önümüzdeki hafta içerisinde izleyip göreceğiz. Yine hızlıca Bitcoin tarafına da bakmak istiyorum. Dünkü bu Amerikan İran'a saldırılarından hemen birkaç saat önce Bitcoin tarafında düşüş başladı. Yaklaşık 103.800 dolar seviyelerinden 100.800 dolar seviyelerine kadar bir 3000 dolarlık bir düşüş gördük. Ardından hızlı bir toparlanma gördük ve şu an 102.650 dolar seviyelerindeyiz. Dün konuştuğumuz o geniş destek alanının hala üzerindeyiz. Yani bu seviyenin altına bir kırılım gerçekleştirmedik. Fakat total tarafında durum pek de Bitcoin'deki kadar iç açıcı değil. Range alanının altına geldik ve 3.09 trilyon dolar. Dün paylaştığım o videoda belirttiğim önemli seviye şu an hala korunuyor fakat altına bir test gerçekleşti. 3.09 trilyon dolar bu seviyenin kırılması altcoin'ler tarafında, Ethereum tarafında, işte Solana ya da küçük altcoin'ler tarafında gerçekten düşüşlerin derinleşmesine sebep olabilir. Hani Bitcoin tarafına baktığımızda evet çok hani kötü bir görüntü karşımıza çıkmıyor ama total tarafında, yani piyasanın geri kalanına baktığımızda görüntü pek de iç açıcı değil. Zira bunu Total 2 tarafından da gözlemleyebilirsiniz. Total 2 tarafında total tarafına göre daha derin bir düşüş olduğunu ve hatta sol taraftaki işte 1.1 trilyon dolarlık dibin altına inildiğini gözlemleyebiliyoruz. Dediğim gibi özellikle önümüzdeki hafta içerisinde çarşamba günü gelecek petrol verisi oldukça önemli olacak. Zaten bunu hafta içinde birlikte takip ediyor olacağız. Yeni videoları ve güncellemeleri kaçırmamak adına kanal bildirimlerini açtığınızdan emin olun. Bugünlük benden bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.